Hadi burası hafta sonuna biraz sağlıkla devam edelim. Biraz sağlığımıza ehemmiyet gösterelim ve özellikle tıptaki son gelişmeleri irdeleyelim. Kadınları kanser deyince en çok ürküten şey meme kanseri. Erkekler içinse en korkutucu olan kanser türü prostat. Meme kanserinin annenden kıza, prostat kanserinin de babadan oğula geçme olasılığı konuşuluyor. Öyle bir olasılık söz konusu. Türkiye'de sık görülen prostat kanseri tedavisinde son derece ileri teknolojiler kullanılıyor. Şimdi biraz o yöntemlerden bahsedeceğiz. Hoş geldiniz. Nasılsınız hocam?
Hoş bulduk. Günaydınlar.
Öncelikle hocamızı tanıtalım. Profesör Doktor Erdem Canda, Koç Üniversitesi Hastanesi Üroloji uzmanı kendisi. Tekrar hoş geldiniz ve son teknolojiler diyoruz. Size bırakıyorum sözü.
Çok teşekkürler. Herkese günaydınlar. Öncelikli olarak davet için çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Özellikle bu zor dönemde. Biz Koç Üniversitesi Üroloji Anabilim Dalı olarak her türlü üro-onkolojik yani ürolojik kanserlerle uğraştığımız gibi prostat kanserleriyle de oldukça yoğun olarak uğraşan bir ekibiz. Ekibin belki de en genç üyesi benim. Benim dışında bu işle uğraşan, özellikle robotik cerrahiyle uğraşan çok deneyimli ve iyi eğitimli bir ekibimiz var. Başımızda Tarık hocamız var. Tarık Esen hocamız, şefimiz de.
Da Vinci mi deniyor bu
Evet, robotik sisteme.
robota?
Bunu bir ekip olarak kullanıyoruz. Öncelikle ekibin öneminden bahsederek ben söze girmek istiyorum.
Buyurun.
Derya Balbay hocamız, Yakup Kordan hocamız ve Burak Koçak hocamızla beraber bir ekip olarak şu anki en yeni teknoloji iki Da Vinci robotunu kullanarak başta prostat kanseri ameliyatları olmak üzere böbrek kanseri ameliyatları, mesane kanseri ameliyatları, testis tümörlerinde karın içine lenf bezlerinde olan sıçramaları çıkartmak için ve böbrek naklinde de bu robotik sistemi çok aktif olarak kullanıyoruz. Bir de misafir öğretim üyemiz var. Derya Tilki. Kendisi Almanya'da yetişmiş olan ve Almanya'da çalışmakta olan bir arkadaşımızdır. Tüm dünyanın üroloji camiasında tanıdığı ve bizim de misafir öğretim üyesi statüsünde olan bir arkadaşımızdır. Bayan olmasına rağmen çok ünlü başarılara imza atmıştır ve robotik cerrahtır. Onu da ben burada vurgulamak isterim.
Nasıl bir teknolojiden bahsediyoruz hocam burada?
Şöyle söyleyelim, prostat kanseri dediğimizde özellikle vücuda sıçramamış hastalığı erken dönemde tanı koyduğumuz zaman bu hastaların önemli bir kısmında ki ilk basamak ve en önemli tedavi seçeneği ameliyattır.
Ameliyat dışında radyoterapi seçeneği olduğunu da burada vurgulamak isterim. Ancak biz ürologlar olarak bu işin cerrahi kısmıyla uğraşıyoruz ve dünyadaki en modern, en minimal invaziv denilen tedavi seçeneği robotik cerrahidir. Burada da Da Vinci cerrahi sistemi, robotik sistemi kullanılmaktadır. 10 yılı aşkın süredir bu işi yapan biri olarak bu sistemin en eskisi S, SI ve XI'lerin hepsini ben kullanma şansına sahip oldum. Dolayısıyla
Başladığınız nokta ve geldiğiniz noktadaki teknolojik farkı da aktarır mısınız bize biraz hocam?
tabii ki bu robotik sistemler de aynı cep telefonları gibi çok fazla geliştiler. Eski sistemler çok daha hantal idi. Ancak şu anda bizim kullandığımız en yeni teknoloji sistem oldukça pratik. Karın içinde çok hızlı hareket ve manevra kabiliyetine sahip oldu. Optik sistemi, lens sistemi oldukça gelişti. Şu anki kullandığımız Da Vinci Xi lens sisteminin kesinlikle öncekilere göre çok daha üstün görüntü sağladığını söyleyebilirim. 3 boyutlu bir görüntü sağlama avantajı var. Dokuları oldukça büyütüyor. Gözün giremediği yere bu kamerayla giriyoruz. Elin ulaşamadığı yere de ulaşıyoruz. Dolayısıyla cerrah olarak bize işçilik bakımından oldukça avantajlar sağlamakta açık cerrahi ile karşılaştırırsak. Hasta açısından avantajları ise 8 milimetrelik karında delikler açarak robotun kollarını karın içine gönderiyoruz.
Laparoskopik.
Laparoskopinin çok daha gelişmiş oluyor. Aslında genel olarak bu sistemlerin hepsine laparoskopi denilebilir. Ama robotu kullanarak biz bu ameliyatları gerçekleştiriyoruz.
3 delik açıyoruz bu dediğiniz.
4 delik açıyoruz.
4 delik.
Robotun 4 kolu var. Bir tanesi kamera için, 3 boyutlu görüntü sağlayan kamera için. Diğeri de ameliyatı yapmakta kullandığımız robotik enstrümanlar için. Örneğin robotik makas, robotik doku tutucu, robotik dikiş atmaya sağladığımız enstrüman. Bunları bu 8 milimlik deliklerden karın içine göndererek 3 boyutlu büyüterek görüntü altında bütün anatomik detayları görerek bu ameliyatları yapma şansımız.
Nerede üretiliyor hocam bu Da Vinci robotları?
Bu robotlar Amerikan menşeli, Amerika'dan ithal ediliyor ve şu anda dünyada en fazla kullanılan ve en yaygın, en üst teknolojik robotik sistem olarak biliniyor. Bizim kliniğimizde 2 tane mevcut. Üroloji dışında genel cerrahi, jinekoloji, toraks cerrahisi, kalp cerrahisi de kendi ameliyatlarında bu robotları çok yoğun olarak kullanıyor. Bizim merkezimizde özellikle robotik böbrek nakline de yapmaya başladık. Prof. Burak Koçak arkadaşımız bu işle oldukça ilgili. Prostat kanserlerindeki avantajlarından bahsedecek olursak, prostat kanseri aslında vücudun en derin bölgelerinden birinde yerleşmiş. Ulaşması çok kolay değil. Çevresinde damarlar ve sinirler var. Bunları koruyarak prostatı çıkartmak aslında çok önemli. Bu yapıları biz 3 boyutlu büyütmesi sayesinde çok daha detaylı görüyoruz. Çok daha detaylı gördüğümüz için çok daha güzel koruyabiliyoruz. O yüzden aslında açık ameliyatlarla karşılaştığımızda Robotik ameliyatların işçiliği biraz daha uzun oluyor. Çünkü bu yapıları daha iyi gördüğümüz için daha iyi koruyabilir hale geliyoruz. Bu da ameliyat süresini bir miktar uzatıyor. Ama olsun, bunun çok çeşitli avantajlarını yaşıyoruz. Bu sinirleri güzelce koruduğumuz için ameliyat sonrası hastalarda idrar kaçırma ve erkeklik probleminin daha az olması bekleniyor. Büyük büyütme altında çalıştığımız için bana göre kanserden kurtarma oranlarını yükseltiyoruz. Ameliyat sonrası küçük kesiler yapılmasına bağlı daha hızlı iyileşme, daha az kanama, daha az komplikasyon, daha az hastanede kalma süresi, daha hızlı taburculuk, daha hızlı işe güce dönme gibi hasta açısından çok büyük avantajları var. Bu üst teknoloji cihaza biz bir takım farklı teknolojileri de entegre ederek kullanmanın yolunu açtık. Bunlardan bir tanesi ameliyat öncesi prostat kanserinin tanısında özel bir MR kullanıyoruz. Buna biz multiparametrik prostat MR'ı diyoruz. Bu MR'da kanser odaklarını net olarak ortaya koyuyoruz ve bizim yaptığımız sistemde bu MR'ı 3 boyutlu çeker hale geldik ve mühendislikle yakın ilişkiler içinde çalıştığımız için bu MR görüntülerini 3 boyutlu hale getiriyoruz. Üzerindeki tümörleri radyolog arkadaşlarımız öncesinden işaretliyor ve bu 3 boyutlu tümörlerin farklı renklerle işaretlenmiş görüntülerini biz Da Vinci robotik sisteme aktarmayı başardık. Ve bu çalışmamızı geçen yıl Portekiz'de yapılan Avrupa Üroloji Kongresi'nde sunduk ve üçüncülük ödülü aldık. Bunun üzerine prostatın sıçrayabileceği yerleri gösteren bir PET-CT yöntemi vardır. Standart PET-CT dışında galyum 68 denilen bir madde kullanılır. Bu görüntüleri de bu sisteme entegreyi etmeyi başaran dünyadaki ilk merkeziz. Buna ek olarak yine Almanya'dan gelen Profesör Derya Tilki hocamızın katkılarıyla uygulamaya başladığımız NeuroSafe denilen bir yöntem var. Bu yöntemin avantajı şudur. Prostatı, kanserli prostatı çıkartırken özellikle idrar tutma ve erkeklik fonksiyonunu sağlayan sinirleri koruyoruz. Bu sırada prostatı direkt patoloji hekimi arkadaşlarımıza iletiyoruz ve ameliyat devam ederken prostatı ameliyat sırasında baştan aşağı tümör açısından inceliyorlar. Ve prostatın özellikle kanserli bölümlerde cerrahi sınır pozitifliği, yani prostat dışına hastalığın çıkma durumu ile ilgili bize bilgi veriyorlar ve ameliyatı bitirmeden eğer hasta vücudunda bir kanser kalma ihtimali varsa bunu düzeltme imkanına sahip oluyoruz. Böylece ameliyattan kansersiz olarak çıkma şansına sahip oluyoruz.
Teknoloji, hastaların teknoloji ve elbette ki en önemlisi doktorlarımız, bu teknolojiyi geliştirenler hastalarımızın hizmetinde her şekilde. Çok teşekkür ediyoruz Profesör Doktor Erdem Canda, Koç Üniversitesi Hastanesi Üroloji uzmanı. Son gelişmeleri, bu konudaki son teknolojileri aktardı bize. Tekrar teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Evet, çok teşekkürler. Herkese sağlıklı günler diliyoruz ve devam ediyoruz.